Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle Pochinki'ye doğru iniş yapmaktayım. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada arkadaşlar videoya efsane bir beğeni atmanızı istiyorum sizden. Gerçekten like'larınız çok önemli. Abone değilseniz de abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi şöyle bakalım. Bu arada biliyorsunuz haftalık popülerlikte böyle bir iddialı olmak istiyorum. Bu hafta beni bir şöyle bir ilk sıralamalara sokun arkadaşlar ya. Şöyle bir girelim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi hadi oğlum bir silah ver. Evet, silah yok. Çok güzel. Nerede bu silah? Kardeşim tabancayı almayacağım şu an. Şöyle bakalım. Aha, sesler de var. Yakın. Lan oğlum. Şşş, adam yanımda. <laughs> Bu nasıl ya? İki evden de silah çıkmıyor. Allah'ım Allah'ım, almadığım tabanca var ya, resmen bana şey yapıyor arkadaşlar şu an. Tamam. Artık bu evden de bir şey bulamazsak. Vay PUBG'nin haline. O yanda biri pompalıyor. Bak severiz. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey de danışmak istiyorum. Uzun zamandır kararsız kaldığım bir konu var. Oğlum bir dur, bir şey danışacağız ya. Ben en iyisi kendimi şöyle karşıya atayım. Aha gördüm. Solda. Lan oğlum tabancayla neyse uğraşmayacağım seninle. Biliyorsunuz yayınları çok sık ve düzenli bir şekilde yapmıyorum. Şöyle bir ihtimal var. Canlı yayınları düzenli olarak yapma durumu var. Ya bu bir platform üzerinden olacak arkadaşlar. Yakın zamanda belli olur bu ayın sonuna doğru. Ya da YouTube üzerinde olacak. Peki benim aklımı kurcalayan bir nokta daha var. Böyle düzenli bir şekilde yayın yapmaktansa ya da böyle günde iki video paylaşmam sizleri daha mı mutlu eder? Yani ikinci video PUBG olmayacak. Daha farklı oyunlar, böyle işte TikTok tepki videoları olabilir. Farklı oyunlar deneyebiliriz. Nasıl bir şey düşünüyorsunuz? Bu videonun altına yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Önerilerinizi bekliyorum. Artık mevzuya girelim yani. Sabahtan böyle konuşuyorum, ayağı loot yok. Bir şey demedim arkadaşlar ama bu nasıl bir Pochinki loot'u ya? Dur bakayım, şurada sürekli bir atış sesleri geliyor. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Lan! Dur bakayım. Bir tane de orada bekliyor.
Ne oluyor lan?
3.
He?
<laughs> Kanka! Adam var ya. Yemin ediyorum sinirden ne yaptığını göremedi. Dur bakayım. Arkadaşını da yorduk biraz. Güzel oldu. Seni bir yerde alalım. Adam kim ateş ediyor diye güzel bir refleks attı ya. Seviyorum bu oyunu. Şurada biri vardı. Bak arkadaki hala pompalıyor. Bombayı bu arada kimse uçmadı. Ya şöyle aha M16 vallahi hiç yoktan iyidir. Shotgun yerini alacağım. Aha. Biraz yedi. Güzel. Lan. Fake attı bu ara. Oğlum sol gösterip sahneye gidiyorsun. Yakala. Gitmedi. Aha. Oo, sen sinirlenmişsin. Sen sinirlenmişsin canım. Vallahi karşılık da veriyor. Tamam, bu eve yürüdü. Bu arada çok değişik bir başlangıç oldu arkadaşlar. Yani aslında biraz sizle muhabbet etme şansım oldu ama istediğim o hareketi hala yakalayamadım. Action'ı. Dur bakayım. Gördüm seni. Bu büyük ihtimalle karşıya geçecek. Aha, bir tanesi de yakın duvar dibi. Lan!
Biraz yordum onu. Şu soldakini oynarsam öbürü biraz çaresiz kalır. Bak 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 bak, bomba atıyor. Ah be. M762. Sıkıntı yaratabilir. Tamam. Çözdük. Bu güzel oldu. Şimdi arkadaşının hamle yapmasını bekleyeceğim. Gel oğlum. Bak şimdi. Arkadaş kulübeye girdi. Aha. Kapattım oğlum arkadaşını. Aa. Bir tane daha vurayım. Adam öldü ya. Öldürme gibi bir niyetim yoktu lan. Tamam. Bombacı çıktı. Adamın tüm ayarlarıyla oynadım yalnız var ya. O kadar çok uyuz oldu ki bana arkadaşlar. Bazen böyle uğraşasım geliyor. Uçtu mu? Yok. E tamam, bir de buradan yapalım sana. Hayır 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 hayır. Allah'tan M16 atıyordu, üçlü üçlü var ya, başka bir otomatik silah olsa vallahi ucuz yırttık. Arkaya atladı bu. Ben bununla oynayacağım ya. Seninle o kadar hukukumuz var. Bekle beni, geliyorum, başkasını ölme sakın. Bak bak bak, birini baydı orada. Neredesin? Aslan parçası seni. Güzel. Yani 3 kill'le uğraştım arkadaşlar. Oyunun yarısı öldü ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dur bakayım bu maç nereye gidecek. Oo, kardeşimizin güzel lootu varmış. Tam ihtiyacım olan şeyleri verdi. 6x ve 7.62. Evet, şu taraftan daha demin sesler geliyordu. Şöyle bir yukarıdan bakacağım. Neredesiniz oğlum? Daha demin mevzu yapıyordunuz. Aha duydum. Bak ya. Kaç kişi olduklarını tespit etmem gerekiyor. Lan. Gel gel yapıyor bana büyük ihtimalle. Beni çağırıyor. Tamam, yana ve geçti biri. Aha, kırmızı da dolu. Herhalde iki kişiler. 3 mü? Seni bir bayalım. Aha, birini de gördüm. Ah be, çok az canı kaldı. <laughs> Abi Pochinki'dekilere ne oluyor? Mermi yiyen ateş ediyor ya. Baba baba. Herif nasıl hareketli? Yakala. Uçtu mu? Hayır. Tut tut tut. Gördüm seni. Uzi var. Hadi bakayım. Aha. Yukarıda biri yatıyor. Bir dakika. Allah Allah. O üçüncü demek ki bunlarla aynı adam değilmiş arkadaşlar. Oğlum biraz mermi. Oo, kaskı çok güzel oldu. Nerede bu ya? Burada olabilir. Gördüm.
Hop! Buradayım. Güzel. Kolaydı. Yani büyük ihtimalle benim fake'imi yedi arkadaşlar. Bu arada kalan kişi sayısına bakar mısınız ya? Neyse. Güzel bir şey çıkacak. İçime doğdu. Ben ne zaman böyle bir maç hakkında isyan etsem arkadaşlar kesin efsane bir şey yaşanıyor. Dur bakayım bu oyun nereye gidecek. Evet, bu arada Pochinki'de kimse kalmadı gibi. Derken oğlum. Yani bir şey söylüyorum ya. Hemen aksi çıksın ya. Gerçekten. Arkadaşlar bu arada videonun başında dediğim konuyla alakalı, yani bu yayınlarıma devamlı bir şekilde başlayalım. Yoksa günde 2 video tarzı bir şey mi istersiniz? Bunların cevabını lütfen bana ulaştırın. Gerçekten benim için önemli, ciddi bir karar verme aşamasındayım. Bu konudaki fikirleriniz benim için çok önemli. Paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet, bu arada şöyle bir drop'a doğru geldim. Hadi oğlum oradan bir AVM. En azından yelek 3 bayağı bir fark ettirir. Ne çıkacak? Oo, MK. Oto MK severiz. Epeydir oynamıyordum. Bu arada tekrar Pochinki'ye geri geldim. Yani arkadaşlar kalan kişi sayısı da bayağı bir anda hızlı düşünce alan da büyük. Fakat drop'ta illa birileri olur diyorum ya. Oğlum drop'u da öyle bir yere atmış ki yani. Resmen suya davet çıkartıyor. Aha burada birini yemişler. Drop'a bakayım. Bir dakika. Ne yapıyorsunuz lan? Aa! Beni mi kesiyorsunuz? Tamam. Tamam kanka, sakin sakin. Bak tamam, siz iyisiniz. Şu an aradığım rakibe ulaştım arkadaşlar yani. Oyunun başından beri böyle dişime göre bir rakip arıyordum. Şu an bir tık bunlar iyi gibi. 8x var. O da güzel oldu. Oğlum bak arabama sıkma. Arabama sıkma. Oğlum siz her denediğinizde beni vuruyorsunuz ya. Yan yana da dizilmişler, yürek yemişler gibi. Bu arada bu smoke deseni çıkartacağım arkadaşlar. Sizde de oluyor mu ya? Yeni smoke deseni maalesef seçemiyoruz. Böyle bir boost'u fullleyelim. Sen bir sağdan açılır mısın? Sık sık. Arabaya binecektim, artık o arabayla beni işim kalmadı. Bak kardeşim, şu an gerçekten sinirleniyorum. Yani ben sinirlenince gerçekten görmek isteyeceğiniz bir rakip olmam size karşı. Bak şu kulübeye bir atayım kendimi. Tut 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 tut. Bu nedir ya? İnsan insana böyle sıkar mı ya? Bir bana atıyorlar bir arabama. Allah, rush geliyor. Dur bakayım. Lan! Hayır hayır hayır. Oğlum var ya. Gelin lan beni rushlayın. Gel. Gel bakayım hadi. Siz mi büyüksünüz ben mi?
Hadi güle güle oğlum. Arkadaşlar az önce ben ne yaşadım ya? Doldu! Vallahi seni de gördüm. Seni de gördüm. Az daha ayağımı kaydırıyordun. Bu arada gerçekten yani beni şişirdiler bir noktadan sonra. O ne ya? Her attıkları bana geldi. En sonunda rushladılar ama rushlayan her zaman kazanmaz kardeşim. Çünkü beni rushlıyorsun. Dur bakayım, bunlardan biri bana kar atıyordu arkadaşlar. MK ile denemeyeceğim. Hadi oğlum şu sisi. Evet. Tam olarak bundan bahsediyorum işte. Mouse'la hareket ettirebiliyoruz. Bekle beni, bekle. Bekle oğlum. Seni bir alacağım. Bak hala oradan burayı kesiyor. Dur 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 dur. Nerede bu silah? Dene dene. Dene geliyorum. Tamam. Kar 98. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya. Teker git. Yakala. Geberisici. <laughs> Geberisici lobiye gitti arkadaşlar. Bu ismi çok buldu mu bilmiyorum. Sana kar 98'de tek atarım. Silah bırakır. M24'e geçerim. Bu nasıl bir oyun oldu ya? <laughs> Ama ben size demiştim arkadaşlar. Ne zaman böyle kişi sayısı çabuk azalsa ve oyunun başında bende fazla kill olmasa oyunun ortasında gerçekten efsane bir mevzu dönüyor yani. Bu arabanın da tekerini aldılar. Kaç kişi kaldı? Son 11. Hadi bakayım. Artık şu 3. drop olacak galiba. Şu AVM'yi artık alalım ya. Bak o kadar çok bir cümlenin içerisinde artık kullandım ki. Gelsin. Dur bakayım. Tek teker de iyi gidiyormuşum ya patlak olmasına rağmen. Aha M24 atmışlar. Lan! Oğlum kim aldı buradaki AVM'yi? Dur bakayım. M24'ü attılarsa arkadaşlar AVM'ye çökmüşler. Gördüm. Tam tahmin ettiğim yer. Kaç kişisiniz? Bak bak bak, o da beni gördü. Ah be! Drop'u bu çözmüş. Tamam. Bu açıdan oynamam çok mantıklı olmayacak. Hem alanda değilim hem de büyük ihtimalle AVM'li ekip o. Yükseklik avantajı da var. Yani düşürsek bile rushlayamayacağız. Şöyle safe'in orta kısmına gitmek beni bir tık daha güçlü yapar. Dur bakayım, sprey atacak mısınız? Oğlum bak. Arabama sıkmayın. Arabama sıkanın sonucu ortada yani. Bak bu nedir ya? Tamam. Bunların yeri güzel ama safe'ten çıkma ihtimalleri olabilir. Şu karşıdaki evler oynayacağım. Dur bakayım, orada Uaz var. Bu Uaz spawn oluyor genelde. Bu arada uçak da geliyor. Yeni drop oynayabilirim. Eğer hakikaten artık şöyle bir keskin nişancıda AVM'yi yakalarsak bunlara karşı bir avantajım olur. Tamam, sizin yerinizi çözdüm. Evet, bu arada alan baya bir daraldı. Artık son 7 kişi. Şu drop'a gideceğim ya. O drop'a geçtikten sonra evler oynayabiliriz. Hadi oğlum. Ver artık oyuncağımı ya. Şöyle bakalım. Ha şöyle ya. Dördüncü drop'ta sonunda düşürebildik arkadaşlar. Bak şimdi oyunun rengi değişti. Susturucuyu da aldık. Tertemiz. AVM'ye en yakışan şey. Şimdi şunları bir izleyelim. Bu taraf temiz. Bak gördüm seni. Sen oğlum niye öyle bir zikzak hareket yapıyorsun? Ha! Alırım. Bu güzel oldu. Tek başınaysa orada bir mevzu dönmüş ya da bu sağ taraftakiler yaşıyor. En az iki kişi görmüştüm kırmızı 3 katlı da. Aa gördüm seni. Bak güzel. Atladılar.
Ah be. Lan! Havada kaçırdık. Alanda değilsiniz, bakalım nasıl oynayacaksınız. Evet, artık gaz da kapanıyor. Koşun oğlum. Her türlü önüme düşeceksiniz. Hop! Seni bir bayalım. Adamların hiç çıkmayacağını düşündüm ya. O kadar çok beklediler ki. Bu arada yeni alanda da değiliz. Bir tık kötü oldu bu. Bak. Sisler atıldı. Şöyle boost'umu fullleyeceğim. Son 30 saniye kaldı. Tamam. Orası safe'teyse yerleri bir tık güzel oldu aslında. Zor bir maç. Lan! Oğlum kilim aldınız ya. Bu bana yapılır mı? Hepsi zıplıyor. Evet. Yani arkadaşlar artık şimdi mermi atsan bir dert. Atmasan gitsen yanına seni öldürseler ayrı bir dert. Oyunun son heyecanı da kalmıyor. Gerçekten çok farklı olmaya başladı artık. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Apollo!
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, sen
Apollo abi abi.
İyi abi, sen nasılsın?
nasılsın?
İyiyim, videodayım kardeşim.
Abi.
Video mu?
Vallahi videom abi.
Video aynen.
Abi o kadar gittik uzağa atladık. Senle tek kalalım diye ya.
Abi seninle adamı severim yapmadık abi.
Eyvallah. Killeri de iyi çaldınız ha.
Seninle buluşmak için.
O zaman patlayalım mı? Ne yapalım?
Tamam abi, Discord.
Tamam abi.
Tamam abi, çek bombayı.
Olur abi.
Video ne zaman yüklenir abi?
Bu yakında yüklenir kardeşim. <laughs> Merak etme.
Tamam gel gel Hüseyin Talha.
Aa.
Birleş gel gel.
Hadi patlayalım o
Gel gel. Gel gel.
Çeksin bombayı abi.
zaman. Elinize sağlık. Seviyorum sizi.
Like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sen de iyi bak abi.
Like at, abone ol.
Eyvallah.
Abone ol.
Seviliyorsun abi.
Siz de kardeşim. Teşekkür ederim. Evet, zıplayan kardeşlerimize denk geldik. Yani oyunun son heyecanı da kalmıyor. Yani vursak onları üzüleceğiz. Bazen de onlar bizi vuruyor. Bu işin artık bir çözüm olması gerçekten bizler adına güzel olur. Bu arada 2242 hasarımız ve totalde 16 kilimiz olmuş. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Tekrardan hatırlatıyorum. Yayın ve video konusuyla alakalı fikirlerinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Popülerlikte desteklerinizi de bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi. Eyvallah.